Merhaba, bugünkü tarifimiz Klas Gurme'den cevizli makaron kek. Cevizli makaron kekin yapımı çok kolay. Bu nefis keki 15 dakikada hazırlayabilirsiniz. Önce cevizleri mikserden 2-3 dakika geçirin. İçine 75 gram toz şekeri ekleyip birlikte 1 dakika kadar çekin. Çok uzun çekmeyin çünkü ceviz yağını bırakır ve karışım krema haline gelir. Derin bir kaba tereyağını koyun. Tereyağını eritmeyin bu arada. Yalnızca yumuşasın. Çatalla biraz ezip içine kalan 75 gram toz şekeri ekleyin. Ben biraz az bekletmişim, onun için biraz zor ezdim. Çırpıcı ile biraz çırpın, şeker tamamen erimesin. Şekerin tamamen erimemesi çok önemli. İçine cevizli şeker karışımını ekleyip karıştırın. Yumurtaları bir kaba kırın ve tek tek karışıma ekleyip çırpın.
Una bir fiske tuz atın. Hazırladığınız karışıma ekleyin. Unu yalnızca 40 gram kullanıyoruz. Fazla kullanmayın. Evet, 40 gram. Birlikte çırpıcı ile yavaş viteste karıştırın. Yağlayıp altına pişirme kağıdı serdiğiniz kaba döküp düzeltin. Kabın dibini yağlamamızın nedeni kağıdın pişme sırasında yanmaması. Yoksa yanar ve kekiniz yanık kağıt kokar. 150 derecede önceden ısıttığınız fanlı fırına atın. 40 dakika pişirip çıkartın. Soğuyunca altından pişirme kağıdını çekip dinlendirin. Böylece kekinizin nemi gider. Servis tabağına alın ve yanında bol krem şanti ile servis yapın. Afiyet olsun.